E, milletvekili profili olarak kimi görmek istersiniz?
Ve milletvekili profili olarak milletin hakkını savunan, milletin müdafasını yapan insanları görmek isteriz. Ekonomi almış başını gitmiş diyor. Bu illere yapılan, yapılan yatırımlar ilçelere yat, yapılsa buranın gençleri illerde çalışacağı yere ilçelerde çalışır, ilçelerde kalkınır, ilçenin esnafları da kalkınır, halk da kalkınır, halk da sebeplenir. Türkiye'de adalet kalmamış, hukuk kalmamış, demokrasi kalmamış. Haklıyken haksız konuma düşüyorsun, haksızken haklı konuma düşüyorsun. Türkiye'yi daraltan ekonomi kriz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'nin on lira geliri var, yüz lira masrafı var. Türkiye'nin en büyük ekonomik krizi bu. Bunu kimse televizyonda siyasi liderler bile demiyor. Gelirden çok masraf var, onun için Türkiye bu duruma düştü.